Yeah. Bir gül kaldı elimde, sen yoksun yanımda. Geceler konuşur hala adını sokakta. Beni benle bıraktın, yok artık masalda. Gülü verdim rüzgara, sar beni son hatıra. Karanlık içimde ışıklar sönük, dilimde adın ama bak kalbim bölük. Zaman geçmiyor, saatler küs bana, sesin yankı duvarlarda sus pusanla. Sen gittin, ben kaldım bir başıma. Gül soldu, aşk yandı tek bakışına. Hatıralar sokakta yankı yapıyor ama dönme geri, her gece adını yazarım gri duvara. Unuttum dedikçe düşerim yine tuzağa. Senle güldüm ama şimdi her şey sahte. Mutluluk vardı belki sadece kağıtta. Fotoğraf bulanık ama anılar net. Gözlerim sisli, içimde hala dert. Sustun sen, ben konuştum kendi kendime. Aşk dediğin ne ki, bir gül mü elimde? Bir gül kaldı elimde, sen yoksun yanımda. Geceler konuşur hala adını sokakta. Beni benle bıraktın, yok artık masalda. Gülü verdim rüzgara, sar beni son hatıra. Karanlık içimde ışıklar sönük, dilimde adın ama bak kalbim bölük. Zaman geçmiyor, saatler küs bana, sesin yankı duvarlarda sus pusanla. Sen gittin, ben kaldım bir başıma. Gül soldu, aşk yandı tek bakışına. Hatıralar sokakta yankı yapıyor ama dönme geri, her gece adını yazarım gri duvara. Unuttum dedikçe düşerim yine tuzağa. Senle güldüm ama şimdi her şey sahte. Mutluluk vardı belki sadece kağıtta. Fotoğraf bulanık ama anılar net. Gözlerim sisli, içimde hala dert. Sustun sen, ben konuştum kendi kendime. Aşk dediğin ne ki, bir gül mü elimde? Bir gül kaldı elimde, sen yoksun yanında. Geceler konuşur hala adını sokakta.